Bugün telefonuna onlarca mesaj gelecek. Yolda bir karanfil tutuşturulacak eline. Sana ne kadar değerli olduğunu söyleyecekler. Varlığının ne kadar önemli olduğunu. Ama yarın Gül Gülüm defalarca şikayet ettiği eski kocası yüzünden nefes alamamaya, yirmi yıldır çalışan elli sekiz yaşındaki Ayşe abla emekli olabilmek için ağrılarına dayanmaya, yirmi beş yaşındaki Derya diplomasına uygun iş aramaya, otuz yaşındaki Selma asgari ücretle yaşamaya çalışmaya, elli yaşındaki Suna mutfağında azdan çoğaltmaya, altmış yaşındaki Fatma pazarda kalanları toplamaya devam edecek. Sana bugün senin için neler yaptıklarını anlatacaklar. Beylik laflar edecekler, göstermelik kutlamalarda. Ama asla sormayacaklar. Ne istiyorsun? Sahi, sen ne istiyorsun?